Lan daralıyor mu bu hala? Evet. Daralıyormuş. Şöyle geleyim. Böyle de açıklayayım ama. Buradan ileri gidecek mi? Oğlum ben burada kaldım ha. Lan. Ben kendi kendime öleceğim burada ya. Güzel oldu ha. İkisini birden aldık. Tamam, buradan çıkabiliriz artık, yeter. Oo, her yerde gaz daha erken daralıyor. Bütün bölgelerin lootları yüksek değerli. Helipad'i deneyelim bir. İnşallah yanında çok kişi yoktur. Bir tane burada çıktı. İyi, bir burada var, bir burada var. Rahatız bence. Rahatlıkla silah toplayabiliriz. Yeni karakter türü de deneyeceğiz dedik ama bir türlü fırsat olmuyor. Hem buna alışmışken yenisine alışmayı denemeyeyim diyorum. Bakalım buranın düzenini bilmiyorum şimdi. Buraya ilk defa geldim ben. Nerede ne var çok bilmiyorum. Gezerek göreceğiz. Şuradan bir zırh mermi topla. Hemen çatışmaya başlamışlar. Şuradan bir kan torbası.
No prometan.
Seni emçükledik. Bana sanguine lazım, pembeli. Hasar aldığımda canımı yenilemem için sanguine en iyisi. Sende özellik var mı? Varmış, gel. Daha dakika bir gol bir hemen çatışmaya mı Aha, biri dükkana girdi. Nerede tam olarak? Şöyle atsam yarasayı. Görür mü seni?
Oo, lan ne güzel bereketli topraklar ha. Herkeste özellik var maşallah. Kamp arabası. Allah'tan bize şu an karışan eden de yok. Hem silahları, cephaneleri topluyoruz. Hem özel güçleri topluyoruz. Arkamdan biri mi geliyor? Yalnız bir tane sanguine bulamadık derken şurada bir tane çıktı. Hemen ona gidelim. Güzel, katana geldi. Mermi eksimizi tamamladık. Hala kimse görmedik. 5 kişi ölmüş bile. Gerek yok. Orada herhalde 4 kişi vardı. Çünkü iki farklı yerden çatışmaya görünüyor. Bak bir de yarasa kul. <gasps> Gördü beni. Abo, duvarın arkasından da görebiliyor. O alanın içerisine girmen yeterli. Biri geliyor. Detected mı? Aynen. Detected var tabii biri. Biraz yavaş mı koşuyoruz? Her zamana göre. Siz orada yiyin birbirinizi de ben şu zırhı bir takayım. Aha. Geliyorum. Yanlışlıkla bastım. Can da bitmiyor lan. En iyisi gitmek lazım. Gitmeden olmayacak bu iş. Mesafe uzak olunca mermiler çok az hasar veriyor.
Güzel oldu ha. İkisini birden aldık. Tamam, buradan çıkabiliriz artık, yeter. Zırh yine kırılmış bu arada. Ben takarsam eğer son zırhı takacağım. Zaten buraya boşaltmışlar ki. Devam edelim. Bana acilen zırh lazım. Şu sanguineyi veren pembe abi yiyelim. Henüz daha ikinci seviyedeyiz. Sanguine'de. Yürü artık. Ben bir çatıya çıkayım. Yerdeyken bence çok da güvende değiliz. Gelebilirsin artık, yeter. Nerede? Götünden vurdum işte. Yakında biri daha var. Nerede? 4 tane öldürdük ha bununla beraber. Son 13 kişi. Ama artık bir zırh takmam gerekiyor. Bir dinlenmek istiyorum. Bir çatışma şansını diğerlerine bırakmak istiyorum. Bak, üst üste kaç keredir ben hedef olmuş durumdayım. Ben böyle bir savaş alanından bir çekilmek istiyorum şu an. Bak ha, bir kişi daha öldü, tamam güzel. 12. 12 kişi kaldık. Alan en son en dar haline gelmiş. Ama daha zamanım var herhalde. 1 dakika 34 saniye sonra daralmaya başlayacak. Acelemiz yok. Bir burada çatışan. Bir burada var. Bir burada, bir burada mı var? Oha, her yerde var. Bir arkamda bir önümde kıyamet kopuyor şu an. Şuraya bir gidelim bakalım. Yine başkasının yarasası herhalde bu. Bak şurada biri birini kaldırdı havaya. Gücünü emdi.
Çıkar mısın artık? Zırh yine kırıldı ya. Gereksiz can harcadık ya. Canım da çok az. Şu an çok kötü yakalandım. Ölürsem çok kötü olacak. Allah, yanlış yaptık ya. Bir tane daha şırınga bas. Sırt atmaya zaman var mı lütfen? Zaman yetsin. Bu alanda mı kaldık? 4 kişi. 4 kişi bu alanda mıyız yani gerçekten? Biraz abartı olmuş sanki. 4 kişi buraya nasıl sığacağız oğlum? Lan nasıl çatıya çıkmış? Ben burada sıkıştı kaldım ya. Bir tanesi gitti. Bir tane daha gitti. Tek bir kişi kaldı rakip olarak. Bakayım bulabilecek mi? Lan daralıyor mu bu hala? Evet. Daralıyormuş. Şöyle geliyor. Böyle de açıklayayım ama. Buradan ileri gidecek mi? Oğlum ben burada kaldım ha. Lan. Ben kendi kendime öleceğim burada ya. Kötü kaldık. Hadi çık oğlum, çık oğlum hadi. Senin ben şansına tüküreyim ya. Çok ballı adamsın ha. Vallahi billahi çok ballı adamsın. Kazanmak benim hakkımda. Çok ballı adamsın.